Kızım manyak bir şey yaptığım yok. Ya sen delirdin herhalde, içkilerin içine su koydum. Verir miyim öyle içki miçki? Tövbe. Ayrıca da kapı gibi kardeşleri var. Sen onları sıkıntısında zaten koruyacaksın, kollayacaksın. Ayrıca da ben bunu anlamıyorum. Arkadaşların sana gebe kalsın diye yapmadık mı biz bunu? Niye şey diyorsun beni şimdi? Enteresan konuştuk bunu. Bir garipsin.
Kader? Ne diyor bu kadın?
Bak sinsi sinsi geliyor. Nasıl korkuttu beni ya. Ayrıca da kadın mı benim adım? Zehra.
Anlat bakayım. Belki ben yardımcı olurum sana.
Yok bir durum Ejder amca.
Aa, bir durum yok deme bana. Biz aileyiz. Aile fertleri birbirinden bir şey saklamaz. O yüzden anlatacaksın, ben de öğreneceğim. Ayrıca ben duydum. Bu kadın şey dedi, arkadaşlarını gebe mi bıraktıracakmışsın kendine? Öyle şeyler falan. Ne oluyor?
Zehra. Zehra. Bir kere bunu iyice öğrenelim. Ayrıca da nasıl bir kulak? Ne bu kadar bir kulak maşallah yani. Her altı duyuyorsun.
Evet güzelim, seni dinliyorum.
Söyle anlat ya. Anlat, ne çekiniyorsun?
Ay, yurttan attırmak istiyorum ben arkadaşlarımı.
Aa, siz düşman mı oldunuz?
Ay yok yok, öyle kötü bir niyetim yok. Ya beraber burada yaşayalım istiyorum işte.
Ha. Hı. Tamam. Sen yardım istemek için Ejder amcan dururken bu kadına mı gittin?
Zehra. Zehra. Allah Allah. Tabii ki Zehra'ya gidecek. Ejder amcasına mı gidecek? Sanki çok isteyeceksiniz bu kızları burada da.
Ben yeğenimin mutluluğu dışında başka hiçbir şey istemem. O yüzden ben yardımcı olacağım sana. Hiç merak etme.
Ama kardeşlerimi üzmeden değil mi? Yani öyle başları belaya falan girmeyecek.
Kimse üzülmeyecek, kimsenin başı belaya girmeyecek. Sen hiç merak etme. Sen asıl bana şeyi söyle. Bir de bu evli olan var, hani hamile olan. O da kocasını kapsın gelsin mi?
E tabii ki de o da gelsin. Ya zaten 3 kuruş paraya çalışıyor hamile haliyle. Ben burada bebekler gibi bakarım ona.
Güzel. Halledeceğim ben, merak etme o zaman.
Gerçekten mi? Nasıl yapacaksın?
Orasını Ejder amcana bırak.
Amcaya bak be. Yürü be Ejder'im be. Amcaya bak. En sevdiğim amca türü bu benim be. Amca.